Merhaba arkadaşlar, Ören Hanım YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün size iki şiş çok hoş, çok güzel bir örgü modeli anlatacağım. Bebek örgülerinde kullanabilirsiniz. Erkek çocuk süveterlerinde, hırkalarında kullanabilirsiniz. Harika olur. Bebek battaniyesi de çok yakışır diye düşünüyorum. Hem çok kolay hem çabuk ilerliyor. Kesinlikle tavsiye ederim arkadaşlar. Farklı bir model arıyorsanız tam sizlik. İp olarak şöyle kalın bir ip kullanacağım arkadaşlar. Beyazla büyük bir parça da öreceğim. Sizinle birlikte de sarı iple öreceğim. Şiş olarak 3 numara kullanacağım ama siz bebek battaniyesi örecekseniz şöyle 100 gram 240 metre ip kullanıp 4 numara şişle örerseniz puf puf daha güzel durur diye düşünüyorum. Ben 3 numara şişle öreceğim inşallah. Modelimden bahsedeyim. Modelim 4 ilmek ve katlarından oluşuyor. Artı 1 ilmek fazla atarsanız tam denk düşüyor. Başta ve sonda kaç ilmek olmasını istiyorsanız da o kadar fazla ilmek atarak başlayabilirsiniz. Şöyle ben iplerimi kenara alayım. Beraber başlayalım. Evet, beraber 3 desen çalışalım arkadaşlar. 3 desen için 13 tane ilmek atalım. 4, 8, 12, 1 ilmekte fazla atınca tam denk düşüyor. Başta ve sonda ilmek olmasını istemiyorum. O yüzden atmayacağım. Şöyle 3, 6, 9, 10. Evet, ipimi kısa tutmuşum. 11, 12, 13. Evet, 3, 6, 9, 12, 13 tane ilmeğimi attım. Evet, şöyle çevirdim. Modelin arka yüzden başlıyoruz. Biliyorsunuz ilk sıra bütün ilmeklerimizi sırayla ters örelim. Lastik örgü de yapabilirsiniz. Ne örecekseniz. Haroşa da yakışır. Bir ters bir düz lastik örgü de yakışır arkadaşlar modelimize. Evet, hazırlık olarak bir sıra ilmeklerimi ters örüyorum. Son kenar ilmeğimi de ters ördüm. Sırayı tamamladım. Çevirdim. Ön yüzdeyim. Modelin birinci sırası. Şöyle. İlk ilmeğimi örmeden aldım. İpi kendime doğru aldım. 3 ilmeği örmeden sağ şişimi alıyorum. 1, 2, 3. İpimi arkaya alıyorum. Bir tane düz örüyorum. İpi kendime doğru aldım. 3 ilmeği örmeden sağ şişimi alıyorum.
İpimi arkaya aldığım bir tane düz örüyorum. İpi kendime doğru alıyorum. 3 ilmeği örmeden sağ şişimi alıyorum. İpimi arkaya alıp son kenar ilmeğimi de düz örüyorum. Evet, birinci sırayı tamamlamış olduk. Çevirdim. Arka yüzde ikinci sırası. Hiçbir işlem yok. İlk ilmeğimi örmeden alıyorum. Sırayla bütün ilmekleri ters örüyorum. Evet, arkamda kuş var. Bir şeyler bulmuş, oynuyor. Fare gibi ses geliyor olabilir. Evet. Ters örerek ikinci sıramızı tamamladık. Çevirdik. Ön yüzde üçüncü sıradayız. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Yine bir altta ne yaptıysam aynı işlemi yapacağım. İpi kendime doğru alıyorum. 3 ilmeğimi örmeden sağ şişimi aldım. İpimi arkaya aldım. Bir düz ördüm. İpi kendime doğru aldım. 3 ilmeğimi örmeden sağ şişimi alıyorum. İpimi arkaya aldım. Bir düz örüyorum. Bir alt ön yüzde ne yaptıysak aynı işlemi yapıyoruz. İpi kendime doğru aldım. 3 ilmeğimi örmeden sağ şişimi aldım. İpimi arkaya aldım. Son kenar ilmeğimi düz ördüm. Evet, kenar ilmeği yapmadık aslında. Üçüncü sırayı da bu şekilde tamamlamış oldum. Çevirdim. Arka yüzdeyiz. Modelin dördüncü sırası. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Ters örerek sıramı tamamlıyorum. Hiçbir işlem yok. Evet, son kenar ilmeği de ters ördüm. Sırayı tamamladım. Çevirdim. Modelin 5. sırası. Artık deseni oluşturacağız. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Sıradaki ilmeği ördüm. Düz olarak ördüm. Şöyle bu iki tel var gördüğünüz gibi önde. O iki telin altından girerek bakın bu şekilde altından giriyorum. Ortadaki düz ilmeğimi düz olarak örerken bu iki ilmeğin altından geçiriyorum. Yani üçünü bir örmüş oluyorum arkadaşlar. Bu şekilde bırakıyorum. 3 ilmeğimi düz örüyorum. 1, 2, 3. 3 ilmeği ördükten sonra o öndeki iki telin altından girip düz ilmeğimi bu şekilde örüyorum. Ve bu iki ilmeğin altından ilmeğimi geçirdim. Sol şişimdeki ilmeğimi bırakıyorum.
3 tane düz. 1, 2, 3. Tam ortadaki ilmeği o iki telin altından girip düz olarak örüyorum ve o iki telin arkasından geri geçiyorum. Öne geliyorum. Evet. İki ilmeğimi de örüp modelin 5. sırasını tamamlamış oldum. Çevirdim. Arka yüzdeyim. Yine hiçbir işlem yok. Modelin son sırası. Ters örerek sıramızı tamamlayalım. Evet, ters sıramı tamamladım, çevirdim. Ön yüzdeyim. İkinci deseni yapacağız. İkinci deseni yaparken desenleri yana kaydıracağız arkadaşlar. Baklava dilimi şeklini alsın diye. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Sonra iki ilmek daha örüyorum yana kayması için. Şöyle 3 ilmek ördük diyelim. 3 ilmekten sonra ipi kendime doğru alıp, yani modelin birinci sırasında ne yaptıysam aynı işlemi yapacağım. Sadece diğerinde bir ilmek örüp 3 ilmeği örmeden almıştık. Şimdi 3 ilmek ördük. İpi kendimize doğru aldık. 3 ilmeği örmeden sağ şişimi alıyorum. İpimi arkaya aldım. Bir ilmek örüyorum. İpi kendime doğru aldım. 3 ilmeği örmeden sağ şişimi alıyorum. Kalan 3 ilmeğimi de örüyorum. Evet, bu şekilde bakın. İkinci desen sırasında sadece 2 desenimiz var. İlk desen sırasında 3 taneydi. Bu ilmeklerimizi de öne alıyoruz arkadaşlar. İplerimiz çok çekiştirmeyelim. Gevşek bırakalım ki şekli güzel olsun. Arka yüzden bütün ilmeklerimizi sırayla ters örüyoruz. İkinci sırasında. Sırayı tamamlayalım. Evet, sırayı tamamladım, çevirdim. Modelin üçüncü sırasındayım. Ön yüzdeyim. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Diğer iki ilmeğimi örüyorum. Bir altta yaptığım işlemin aynısı. 3 ilmekten sonra ipi kendime doğru aldım. 3 ilmeği örmeden sağ şişimi alıyorum. İpimi arkaya aldım. Bir ilmek örüyorum. İpimi öne aldım. 3 ilmeği örmeden sağ şişimi alıyorum. Sonra bir ilmek örüyoruz. Tekrar bir ilmekten sonra devam ediyorsanız 3 ilmeği örmeden alacaksınız. Bir ilmeği öreceksiniz. Bu şekilde devam ediyor. Burası kenar olduğu için 2 ilmeğimi de örüp modelin 3. sırasını tamamladım. Çevirdim. Arka yüzde sırayla bütün ilmeklerimi ters olarak örüyorum.
Evet, sırayı tamamladım, çevirdim. Ön yüzdeyim. Modelin 5. sırası. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Sonra 2 ilmek daha ördüm. Burada tam ortadaki ilmeği bu şekilde öreceğiz arkadaşlar. O yüzden ortaya gelene kadar örüyorum. Yani 4 ilmek ördüm. Tam ortadaki ilmeğe gelince şişimi bu şekilde alttan geçirip, dilerseniz böyle üzerine, şişin üzerine alıp üçünü bir bu şekilde de örebilirsiniz. Aynı işlem oluyor arkadaşlar. Sonrasında 3 düz. Ortadaki ilmeğe gelince dediğim gibi bu şekilde de yapabilirsiniz. Bu iki ilmeği alıp sol şişin üzerine geçirin. Üçünü bir örün. Bu şekilde de model oluşur. Aynı şekilde alır. Sonra 4 ilmeği örüp modelin 5. sırasını tamamlamış oldum. Çevirdim. Arka yüzden sırayla yine bütün ilmeklerimi ters örüyorum. 6. sıramızda tamamlayalım. Evet, gördüğünüz gibi bir desen daha tamamladık. İki desen birleşince baklava dilimi şeklini alıyor. Şimdi birinci desen sırasında ne yaptıysak aynı işlemi yapacağız. Burada yaptığımız işlemin aynısını ne yapmıştık? Bir ilmeği örmeden aldık. İpi kendimize doğru aldık. 3 ilmeği örmeden sağ şişime alıyorum. Bir ilmek örüyorum. İpi kendime doğru aldım. 3 ilmeği örmeden sağ şişime alıyorum. 3 ilmeği örmeden alıyoruz. Sıradaki ilmeği ipimizi arkaya alıp düz örüyoruz. İpi kendime doğru aldım. 3 ilmeği örmeden sağ şişime alıyorum. Son kenardaki ilmeğimi de örüyorum. Evet. Tekrar birinci desen kurulumuna başlamış olduk. Bu şekilde devam ediyor arkadaşlar. Sarı renk de çok yakıştı. Çok güzel oldu. Böyle bebek hırkası, çocuk hırkası muhteşem olur. Erkek çocuk süveter çok yakışır diye düşünüyorum. Dediğim gibi bebek battaniyesinde de çok hoş, çok güzel olur. Beyazla da muhteşem oldu. Şöyle. Daha kalın şişlerde daha puf puf durur diye düşünüyorum arkadaşlar. O şekilde de deneyebilirsiniz. Arka yüzde bu şekilde. Hem çok kolay hem çabuk ilerliyor. Farklı bir model. Her deseni üst üste getirip farklı bir desen de oluşturabilirsiniz.
Böyle beni izleyerek yaptığınız için çok çok teşekkür ederim. Kanalıma abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Videolarımı beğenip paylaşırsanız, yorum yaparsanız bana destek olmuş olursunuz. Şimdi değil de ileride örmek istiyorum derseniz kaydet butonuna basın. Kaydettiğiniz videolar arasında bulabilirsiniz. Beni Instagram'dan takip etmek isterseniz Instagram'dan Ören Hanım Emine yazın. O şekilde bulabilirsiniz. Profil resmim aynı arkadaşlar. Facebook sayfamda var. Oradan da takip ederseniz sevinirim. Ören Hanım adında, dediğim gibi profil resmi yine orada da aynı. Sizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.